Ne, ne, ne köy olur ne kasaba.
Üç köyüm. İşte ona ben şahitlik yaparım Sayın Kaymakam. Avni abinin bu dediğine. Para alırız gelmezse.
Gelmeyecek.
Yaşar abi. Hoş geldin, sefa geldin yeni gelenler.
Hoş gördük, hoş gördük. Maşallah, maşallah, maşallah.
Hoş geldin, sefa geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Fatih! Bekir ağa! Bu tarafa.
Abi fena mı kaldınız? Koca kaymakam bey burada. Parçalar, kolalar.
Ya bunları bir yere şey yapamaz mıyız?
Oğuzhan sen bu tarafa dön.
Tek başına
Şey var orada, bahçede adam. Nereye gitti bak götürüyor.
Nereye gitti?
Haydi çok az kaldı, haydi uşaklar, haydi. Elleri bir hoş, yar uykudan kalkmış, gözleri sarhoş, ley, ley, leylam. Beyler ağalar, yar bade doldurur, ley, leylam. Eyvallah.
Bizim burası A bir kanalına bağlanan Çayırköprü içinden geçen bir kanalımız. Çayırköprü dışında muhtarım nereler faydalanıyor burada?
Değirmencik ve Konursu.
Değirmencik ve Konursu, onlar merkeze bağlı köylerimiz. Yaklaşık yirmi yıldır, belki daha da fazla süredir böyle imece usulüyle çok fazla böyle kanal açma gibi bir şeyimiz yoktu. Buranın hem fiziki yapısı nedeniyle tek yapılabilecek şey tek yapılabilecek şey burada elle açmaktı.
Şeyiyle ver, yolla
Köylülerimiz de biraz e, yönlendirilmeye ihtiyacı vardı bu noktada. Bizler de geldik hep birlikte burada hem Konursu hem Değirmencik hem Çayırköprü.
Sayın
Başka var mı köyümüz geldi?
Yok.
Bu üç köyümüzle birlikte el yordamlarıyla hep birlikte açıyoruz bakalım. İnşallah burası açıldıktan sonra bu üç köyümüzde e, birkaç senedir kullanılmayan bu kanaldan da faydalanmaya başlayacaklar. E, Bütün köylülerimize, muhtarlarımıza hasreten ben teşekkür etmek isterim. Çünkü burada mesele sadece kanalı açmak değil, yani benim açımdan. Burada yıllardır kullanılmayan bir imece kültürünü tekrar yaşatabildiğimizi göstermek, her türlü şart altında çözüm üretebilmek için el birliğiyle gayret etmek ve benim inandığım şekliyle de bu Aydıntepe ilçesinde var olan o gücü tekrardan ortaya çıkarabilmek. Aslında yapmaya çalıştığımız tek şey başından sonuna bu.
Çayırköprü Köyü muhtarı olarak burada imece usulüne katılan Sayın Kaymakamımız, sizler, Değirmenci Köyü, Konursu Köyü, Çayırköprü Köyü halkına teşekkür ediyorum. İmece usulüyle e, kepçelerin yanaşamayıp alınamayan yerlerinin kürek usulüyle eskiden yapıldığı şekilde alınması hepimizi çok mutlu etti. Yaklaşık yüz kişiye yakın çalışmaya gelen arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum.
Yıllardır e, bakım onarım olmayan kanalımıza kaymakamımız, Konursu muhtarımız, Çayköprü muhtarımız, Değirmencik muhtarımız katkılarıyla özellikle Sayın Kaymakamımız cızmalarımızı giyindi. İş başa düştü dedi. Kolları sıvadı, çizmelerini giydi. Çiftçi vatandaşımıza yardım ediyor. Herkesin eline, koluna, yüreğine sağlık.